Türk Dil Kurumu ve Ankara Üniversitesi'nin işbirliğiyle 2024 yılının kelimesi için bir oylama başlatılmıştı. O oylama sonuçlandı. 2024 yılının kelimesi kalabalık yalnızlık. Sosyal medya hesaplarımızda çok fazla arkadaşlarımız var ama aslında bu düşündüğümüz gibi bir kalabalık mı? Değil. Dijital çağın ve efendim içinden geçtiğimiz döneminde bir etkisi, insanların giderek birbirinden uzaklaşması. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? 24 muhabiri Edanur Karaloğlu uzman konuyla konuşacak.
Türk Dil Kurumu 2024 kelimesini kalabalık yalnızlık olarak seçti. Aslında birbirinin zıttı olarak görünen bu iki sözcük birbiriyle eş anlamlı bile sayılabilir. Çünkü insanlar kalabalıkta olsalar dahi aslında yalnız hissediyorlar. Tabii bu günümüzde dijital platformların ve sosyal medyanın da etkisi bu konuda büyük. Şimdi aslında bunu konuşmak üzere yanımızda uzman klinik psikolog Melisa Mutlu ile beraberiz. Hocam aslında kalabalık yalnızlık temasını işliyoruz. Peki nedir kalabalık yalnızlık?
Şimdi sosyal medya hayatımıza girdiğinden beri olumlu yanlarını görüyoruz ama gizli, korkutucu, olumsuz yanları da var. Bunlardan ilki yeni yeni böyle kazanılan dediğiniz gibi bir de yanında beyin çürümesi olarak adlandırdığımız bir kavram var. Şimdi sosyal medya ne yapıyor? İnsanlara bir kere yüzeysel, dikkat çekici bilgiler sunuyor. Bu sefer ne oluyor? Kişilerin derinlemesine düşünmesini engelliyor. Bu da bilişsel süreçleri maalesef yavaşlatıyor. Yani beyin çürümesi kavramı dediğimiz kavram aslında bilişsel bozulmalar. Bunun yanı sıra beyinde aşırı bir dopamin salgılanmasına sebep oluyor. Buradaki sosyal beğeniler, yorumlar, sürekli gelen bildirimler dopamin miktarını tetikleyebiliyor ve sonrasında bilişsel anlamda sabır dediğimiz, odaklanma dediğimiz, dikkat dediğimiz süreçler de zayıflamaya başlıyor. Tabii ki bunun yanı sıra sosyal medyada yüz yüze iletişim değil de daha böyle yüzeysel iletişim ön planda olduğu için insanlar artık beraber vakit geçirmeye, bu fırsatı yakalamaya maalesef gidemiyorlar. Neden? Burada iletişim kurmak daha kolay. Kendilerini daha rahat ifade edebiliyorlar. Bu da maalesef kalabalık ortamda kişilerin aslında tamamen yalnızlaşmasına sebep oluyor.
Yani şöyle aslında sosyal medyada insanların beğenilerini görüyoruz, paylaştığı şeyleri görüyoruz. Ama aslında o insanların ne yaşadığını da bilemiyoruz bu konuda. Peki bu insanlar neler yapmalı bu konuda?
Tabii ki öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sosyal medyada özellikle artık idealize edilmiş hayatlar çok ön planda. Kişiler farkında olmadan kendi yaşamlarıyla bu idealize edilen yaşamı kıyasladığı için kendilerini çok yetersiz hissedebiliyorlar. Bir eksik biriyim ben duygusuna kapılabiliyorlar. Bu duygular pekiştiriyor. Bu noktada ne yapmalıyız? Bir kere bu alanı olabildiğince kısıtlı kullanmak çok önemli. Belli bir süre çerçevesinde kullanmak. Çünkü tamamen uzak kalmak gibi bir durum değil. Dijital bir çağda yaşıyoruz.
Arada bir dijital detoks yapmak, kendimizi arındırmak, uzaklaşmak. Bunun yanı sıra bu yalnızlık duygusuyla başa çıkabilmek için de yüz yüze iletişimi geliştirmek, bu fırsatları yakalamak, sosyal çevremizde vakit geçirmek, bu zaman dilimlerini yaratmak çok önemli. Amaç odaklı, bilinçli tüketim de yine bu noktada önleyici bir faktör olacaktır.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza olan katkılarınızdan dolayı. Evet, uzman klinik psikolog Melisa Mutlu bizimle kalabalık yalnızlık kelimesinin ne olduğunu anlattı. Günümüzde artık insanlar sosyal medya ve dijital platformların etkisiyle daha da yalnızlaşıyorlar. Biz de bunu uzmanımızla değerlendirme fırsatı bulduk diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.